altmış bir yıllık Baas rejiminin sona ermesiyle birlikte Suriye'de gücünü kaybeden Rus lider iyiden iyiye tartışılır hale geldi. Ukrayna ise Kursk kuşatmasıyla birlikte Vladimir Putin'i olabilecek en kötü zamanda küçük düşürdü. yirmi Ocak'ta göreve başlaması beklenen Amerika Başkanı Donald Trump'ın Beyaz Saray'a oturmasına haftalar kala Kiev, Kursk bölgesinde önemli ilerlemeler kaydetti. Öyle ki Kursk bin dokuz yüz kırk üçte Hitler için olduğu gibi iki bin yirmi beşte Putin için de sonun başlangıcı olabilir. Rus lider Suriye'de yaşanan son gelişmeler ve önemli bir Rus generalin evinin önünde suikaste uğramasıyla iyiden iyiye tartışılır hale geldi. Tüm bunların yanı sıra Ukrayna ordusu Rusya'nın hiçbir zaman geri alamadığı Kursk bölgesinde ilerliyor. Panik adımlarını sıklaştırmaya başlayan Putin, çaresizlik içinde durumu kurtarmak amacıyla en güvendiği generallerinden birini bölgeye gönderdi. Rusya'nın çok sayıda generali olduğu şüphesiz fakat Ukrayna'nın bu son ilerleyişini engelleyecek askeri donanımı yok. Bu durum Kiev'e büyük umut veriyor. Putin, Suriye devrimi, sağ kolu General Igor Kirillov'un öldürülmesi ve Ukrayna'nın Rusya'nın Avrupa'ya kendi toprakları üzerinden gaz satmasını sağlayan son yolu kapatma kararından sonra nasıl hayatta kalırım moduna geçiş yaptı. Kendini köşeye sıkışmış hisseden Putin, başarısız Rus liderlerin kaderini biliyor. Ölüm mü, firar mı sorusunu son dönemde kendisine sıkça soran Putin'in Kuzey Kore'de yakın dostu Kim Jong-un'un koruması altına gireceği iddia ediliyor. Kısaca savaş Rusya için olumsuz sonuçlanırsa Rus liderin ilk durağının neresi olacağı gayet net.